Ben de kutsalım da kutsalım. Comeback çok mu zor? Pro, yani üst seviyede çok zor tabii. Ya rakibin bir hata yapması lazım ya da rakibi hataya zorlaman lazım.
Balıkçılık var.
Yenilir.
Ama izlemesi çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel bir oyun. En azından izlemesi. Yani bilmiyor olsanız bile.
Bir sürü şey, e, base'imde bir tane landmark'ım
Öyle izleniyor Big Tanks. Yani seveni çok o programı. E, kısmetse olur seven çok. E, şey, Jaren'in de sohbetini seviyorlar zaten. Beraber iyi gidiyor demek ki. Ben çok keyif almıyorum ama tabii seveni çok.
Rongo'da mı izledim? Ya büyük ihtimalle yani. Adam nasıl çıldırıyor? O çıldırdıkça ben çıldırıyorum falan.
<laughs> at yarışı sunar gibi sunuyordu.
Ama ne biçim comeback'ti o da yani. Evet evet.
O da comeback değildi işte, son kurşundu. <laughs>
<laughs>
Bir şey kalmayınca biz Türk.
Alessi, e, video izle, yayın izle elinden geldiğince. YouTube videosu izle. E, ondan sonra ya işte vaktin oldukça oynamaya çalış. Sadece oynayarak e, da geliştirirsin kendini. Ama hani öğretici videolar çok fark ediyor. Ben mesela Age of'ta öğretici video Beast'inin bazı işte ırk açılış videolarını falan izledim. Oradan bayağı faydalandım. İlk oyunu alışırken, öğrenirken ilk. Bundan bir sene önce falan işte. Onun dışında ben biraz avantajlıyım çünkü ben StarCraft geçmişim var benim, StarCraft iki. Oyunlar farklı oyunlar ama hani makro mikro temeli aynı ya. O yüzden çok yararlı oldu bana.
Aynen.
Neredeyiz lan?
Abi ben de bir şaşırdım.
Hmm, ben en soldayım. Duvar çekemeyeceğim ama.
Ben şimdi haritayı burada ilk defa oynadığım için bir sağ solu tarayarak gidiyorum bakalım. Altın nerede lan? Ha.
Hmm.
Yani
Odun?
Altın da nerede var?
arkadaki göl safe.
Burada var.
İstediğiniz gibi toplayabilirsiniz arkadaki gölde balık bol bol.
Ha bunda direkt şu. Gel babacığım sen oduna gel.
Hmm.
Seçtim herhalde.
Yiyecek.
Ver kutsal. Hadi bakalım.
Böyle yapalım ya.
Oduncu sayısını arttırıp bir Hmm. Tamam, biraz daha şey yapsam ikisini de boostlayabiliyor muyum?
Ha, benim karşımda İngiliz var.
Tamam, bu kadar yeter ya şeye. Burada bir şey var mı? Ne lazım şimdi buna? yüz elli. Dedem bunları boostluyor mu acaba? Neyle değiştiriyor tavırı? Ha, boostluyormuş lan. İyi, ver coşkuyu, tamam. Güzel. Sen direkt şeye git ya. Liman yap bize.
İyi Panda, senin bu sefer ortada çıkman iyi olmuş ya.
Evet evet artık <laughs> kafam rahat. Daha başıma ne gelebilir ki yani, değil mi? İnşallah.
Хүлээж байна уу?
Böyle ortalara doğru yollayayım ben de. Tamam, mükemmel. Doğru yaptığımı düşünüyorum bir şeyleri de bakalım. Dedem boostladığı sürece her iki tarafa da çalışırız. Şuradan da ha. Balıkçılarımız da geliyor. Sonra etten keseceğim burayı.
Pembe.
Daha ver altına.
Pembe neci sorunu. Ha iyi.
Юу?
Hah, yürü dedem.
Ne lan?
Çalış dedem. Kimin dedesi be?
Ha.
Kimmiş bu? Fransız. Altında abanıyor tabii.
Энэ аруу байна уу? Дагсуу тэмгэж байна уу?
Dedem biraz daha buraya yaklaş.
А?
Çok mu abarttık?
Хамигаа одох бэ?
Oğlum bu pembe. Ha deniz. Acaba denize mi girdi bu?
Tamam şimdi ben, ben de ufaktan bir çağımı atlayayım lan. Ben şunu da şey yapacağım. Deniz olayını yeni öğreniyorum arkadaşlar. Pek deniz haritaları bende full banlı olduğu için.
Hmm. Bekir gördüm gördüm. Favori ırkım e, galiba Moğol olabilir.
Herhalde buraya gene.
Ha, kutsal denize girmiş.
Bu kaynaklar sınırlı ama değil mi? Bu balık kaynakları.
Yok.
Aynen sınırlı da şey çok fazla var.
Derin deniz balıkları sınırsız.
Yani
Ha bunun bir de derini var. Ha, okey. Ya on tane balıkçı teknesi yapayım yani ben, değil mi?
on iki tane yap.
on iki tane, tamam.
valla yapabilirsin aynen.
dört.
on beşe kadar yolu var ya.
Oo, o zaman her türlü ya. Güzel. Denizcilik öğreniyorum. Nokta com. Uvu.
Güzel ya, ben benim tarafı full kapattım bu arada.
Ben de öyle demek isterdim ama Moğol olunca insan. <laughs>
Zor oluyor. <laughs> Olmuyor hatta.
Hmm.
Geç Leylan, geç içeri.
Bunlar boomluyor gibi ya aynen. Frank ne yapıyor bilmiyorum.
yirmi üç.
Frank Knight basıyor galiba.
Şuraya yapalım. Tamam, kaç etti?
Hoş geldin.
Teo, senin oraya duvar çekeyim mi ben?
Abi yani aslında iyi olur ama
İşaret atsana. Nereden mesela? Nereden çekeyim?
vallahi işte önümden ya çeksen olur ama abi yani o kadar kolay bir şey değil.
Tamam.
O yüzden hani evet, yani aynen.
Çok uzun gibi ya. Bence şu an çekme.
Hakikaten lan, oha.
Şeye başladı. Bence direkt Castle odaklı daha mantıklı gibi. Zaten etin de iyi geliyor. Biraz altına daha fazla işçi. Direkt Castle daha mantıklı gibi.
Tamam. Artık et, et şeyini bırakıyorum. Buradan da altına döndürüyorum. Dübüd abi. Şübüdüba.
E peki bu haritada odun yok ama. Doğru mu anlıyorum? Yani göbekte mi odun?
Ee, aynen göbekte şurada senin odun.
He tamam. Ben oraya doğru hamle yapacağım.
Зарлиг буулгах гэж байна уу?
Okey.
Сугаар бэлд. Түүнийг барьсан.
Ha sen gittin yapamadın tabii değil mi? Kardeşim kıyamam sana. Altına doğru. Çabuk çabuk. Şuraya doğru gideyim. Odun toplayayım ben. Çünkü buradan olmayacak böyle. Bitti bu iş. Ve tatsız bir hale geldi.
Санар. Юу хийх вэ?
Bir tane daha yapıyorum. Balık upgrade'i yapayım. yüzde iki yüz iki arttırıyormuş balıkçının hızını. Vay. Olur. Setsu Spazieren. One more dede. One more dede. Çünkü şey lazım. Boostlamam lazım oraları. Tamam, yemeği böyle hallediyoruz şeyde. Tamam. Bunlar da bunu hallediyor. Bölüşün aranızda. Şu upgrade'i de yapalım. Şunu da yapalım.
Hmm, bana all-in'e gelmişler.
Зарлиг буулгах гэж байна уу?
Oo, ben şey yapayım hemen.
Yok yok bir, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İşçilerle alırsın gibi oraya ya. Oo, Menet var.
O zaman, ulan, ulan iki dakika rahat durmuyorlar abi. Hemen baraksını basıyorum.
Ben de Castle geçip Knight geleceğim biraz.
Tamam, ben şeyle oyalarım biraz.
İyi ya Teo hocam, o şeyi alır birazdan. Hem işçiler vuruyor T C'den. Birazdan Ram'i de alır.
Ha şövalyeler de geldi abi.
Basıyorum Teo. O zaman Pikeman da basıyorum. Tamam. Biraz Pikeman, biraz Man at Arms. Hatta üçüncü bir kışla daha yapıyorum abi.
Ben de geliyorum birazdan.
Bir otuz saniye falan şeyim abi.
Ram düştüyse güzel.
Düştü düştü.
Sana doğru yönlendirdim direkt. Sen mükemmel hallettin ya. Bir dakika.
Ama bu adamlar paso Ram basıyor. Benim adam da bana Ram basıyor.
İyi o zaman tamam.
Burgrave yapıp bir yoklayayım mı onu ben? Nasıl olsa... Ama yok lan, çok da kutsal varmış ha. Tamam tamam daha gitsin.
Ben birazdan çıkacağım oraya bir sürü knight bu arada.
Ben getirdim bir şeyler abi. Bunlar... Bu ne ya? Sen niye burada duruyorsun lan? Bir tanesi kasma. Senin, benim bir balıkçı senin orada takılıyor. Takılsın bakalım. İşçilere bak, çakı çekiyorlar ya. Manyak mısın lan sen? Şurada üç tane işçi getiriyor Teo.
Aa bunun odunu bayağı şeyleymiş. Şimdi Knight'larla geliyorum oraya Teo hocam. Hep beraber girebiliriz.
Abdullah ich bin Bright Zegore. Ben de upgrade yapıp biraz da Mehmet Arms getireyim.
Girebiliriz ya, aldık bütün Knight'ları. Bir tek Menet kaldı.
Olur olur.
Ha, girelim. Direkt girelim. Ben şuradaki odunculara gözü diktim. Ha, süper oldu.
Horshit Ale.
Alayım ben o şeyleri, menetleri. Sen Eko'ya gir hocam. Oo, parti zamanı.
Getir dedem sen de emanetleri.
Abi e, Kutsal Roman ne zaman çıkar? Bence her an çıkabilir.
Bence de çıkacak gibi. Bir şey kalmadı. <laughs>
<laughs>
Bir şey kalmadı adamın.
Şu mangudayların şunları da getirsene Teo.
Ne?
Şunları temizleyelim.
Orada hiçbir şey yok ya abi.
Ha pardon lan pardon. Kasvayla düşmanı karıştırdım. <laughs> Tamam G G.
Güzel güzel.
Koçbaşı yapıyor da yok efendim neymiş Man at Arms'ı. Lan! Lan bırak! Oh wait.
Yer mi Teo hocam?
Ee, bizim chatte şey diyorlar. İlk pandaya saldıramadıkları için kazandık.
Evet aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Arkada o kadar rahattım ki yirmi balıkçım var, dört reliğim var.
Ülke huzur içinde.
Aynen.
Ülke huzur içinde,
<laughs>
<laughs>
dedeler ooo çekiyor böyle, halk mutlu. Dördüncü çağa koşuyorum.
Kolaydı.
Mükemmel ya. Mükemmel huzur işte, ideal kutsal Roma.